Bir süredir yeni video yüklemedim. Aralık ayı benim için her açıdan oldukça yoğundu. Bir çevirimi daha teslim ettim ve aileme zaman ayırmam gereken bir dönemdi. Aralık ayının başında Fabisad'ın 2025 Gio ödüllerinde Babil çevirimle başarı ödülüne layık görüldüm. Bu benim için çok güzel bir motivasyon kaynağı oldu. Bu süreçte ister istemez bugüne kadar çevirdiğim kitapları ve bu yolculuğun nasıl ilerlediğini düşündüm. O yüzden bu videoda portföyümde yer alan tüm kitapları sizinle paylaşmak istedim. Bugüne kadar farklı türde pek çok kitap çevirdim ve bunun bana mesleki açıdan çok şey kattığına inanıyorum. Listemde çok fazla kitap olduğu için uzun bir video olabilir. O yüzden başlarken çayınızı kahvenizi almak isteyebilirsiniz. Evet, ilk göz ağrımla başlayalım. Birinci sırada Kuş Dili var. Yazarımız Stephen Kalman. Pegasus Yayınlarından çıkmıştı. İngiltere'de yaşayan Afrika kökenli bir göçmen çocuğun gözünden anlatılan hem dokunaklı hem düşündürücü bir hikaye. Anlatıcımız bir erkek çocuk olduğu için yerelleştirmem gereken çok sayıda günlük terim, argo ifade vardı ve ilk çevirim olduğu için aynı zamanda benim için güzel bir sınav olmuştu. İkinci sırada Kızım Amy var. Babası Mitch Winehouse'un kaleme aldığı bir biyografi. Pegasus Yayınlarından çıkmıştı yine. En keyif aldığım çevirilerimden biri ve ilk basılan çevirim. Yaşadığı süre boyunca müzik piyasasında fırtına gibi esen, ödülden ödüle koşan ama özel hayatını bir türlü düzene sokamayıp çok genç yaşta trajik bir şekilde hayatını kaybeden müzisyen Amy Winehouse'un babası tarafından kaleme alınan biyografisi. Hüzünlü ama aynı zamanda sıcak, sevgi dolu bir anlatıydı. Üçüncü sırada Umut Işığı var. Yazarı Kristen Barnett, Final Yayınlarından çıkmıştı. Bu kitap, oğlu otizm spektrumunda yer alan bir annenin onu yetiştirirken verdiği mücadeleyi anlattığı bir anı kitabı niteliğinde. Yayımlandığı zaman Amerika'da büyük ses getirmişti. Yazarı Kristen Barnett ve oğlu Jacob ünlü olmuşlardı. Jacob TED platformunda konuşma bile yapmıştı. Fakat aradan yıllar geçince Barnett ailesinin adı korkunç bir skandala karıştı. Natalia Grace adında Ukraynalı bir çocuğu evlat edinip sonra da onu terk etmekle suçlandılar. Ailenin Jacob'dan küçük iki oğlu daha vardı ve Natalia'yı evlat edinmişlerdi. Fakat işler umdukları gibi gitmemişti. Onun cüce bir çocuk değil, çocuk taklidi yapan bir yetişkin kadın olduğunu iddia edip mahkeme kararıyla yaşını büyütmüşlerdi ve onu terk etmişlerdi. Haberi okuyunca benim nutkum tutulmuştu. Merak edenler için bu konu hakkında pek çok gerçek suç belgeseli ve röportaj var. Onları izleyebilirsiniz. Kristen Barnett bir melek mi yoksa canavar mı bilmiyorum. Ben sadece büyük oğlunu yetiştirirken yaşadıklarını çevirmiştim. Kitabı Türkçeden okuyanlar çok beğenmişlerdi. Kristen'in önerilerinden faydalandıklarını söyleyenler olmuştu. Karar sizin. Dördüncü sırada Yetimlerin Efendisi'nin oğlu var. Yazarı Adam Johnson, Pegasus Yayınlarından çıkmıştı. Bu benim ilk zor çevirimdi. Çünkü bu kitap Pulitzer ödüllüydü ve çevirisini bana verdikleri için çok mutlu olmuştum. Ama çeviriye başlayınca aman Allah'ım ben ne yaptım demiştim. Kitap Kuzey Kore'de geçiyor ve merkezinde bir aşk hikayesi olduğu halde oldukça karanlık bir kitap. Toplama kampları, işkence sahneleri, insanlık dışı muameleler çeviri sürecimi oldukça zorlaştırmıştı. Ama altından kalktığıma sevindiğim bir kitap oldu.
5. sırada Edward Tulane ve Mucizevi Yolculuk var. Yazarı Kate DiCamillo, KRP Yayıncılık'tan çıkmıştı. Bu sıcacık, insanın içini ısıtan bir çocuk kitabı. Ama yetişkinler arasında da çok meraklısı var. Dünya çapında 30 dile çevrilmişti. Pek çok ödül almıştı. Porselenden yapılan oyuncak bir tavşanın yıllarca sürecek bir yolculuğa çıkmasını ve başına gelenleri anlatıyor. 6. sırada Fütürist var. Yazarı James P. Othmer. Pegasus Yayınlarından çıkmıştı. Bugüne kadar çevirdiğim en absürt kitap bu olabilir. Batılı, Amerikalı bir reklamcının kaleme aldığı bir roman bu. Gelecek tahminleri yapan bir kanaat önderinin hiç alışkın olmadığı ülkelere yaptığı yolculukları ve başından geçenleri anlatıyordu. Zaman zaman ben ne çeviriyorum böyle dediğimi hatırlıyorum. Bu da böyle bir deneyimdi. İnsanın çevirdiği her kitabı sevemeyeceğini yaşayarak öğrenmiştim. 7. sırada Dönüm Noktası var. Yazarı Casey West. KRP Yayıncılık'tan çıkmıştı. Çevirdiğim ilk genç yetişkin romanıydı. Çok sağlam bir kurgusu vardı. Ana karakterimiz Eddie farklı gelecekleri, olası senaryoları görebilme yeteneğine sahipti. Keşke daha çok reklamı yapılsaydı ve daha çok basılsaydı. 8. sırada Adalet var. Bu bir derleme. Martı Yayınlarından çıkan bir polisiye. Çevirdiğim ilk polisiye kitaptı. Çok satan polisiye gerilim yazarları tarafından kaleme alınmıştı. Her bölümü farklı bir yazar yazmıştı. Çevirirken çok keyif aldım ve bundan sonra da mutlaka polisiye gerilim çevirmeliyim diye düşündüm. 9. sırada Mevsim Hep Sonbahar var. Yazarı Parinoush Saniye, Martı Yayınlarından çıkmıştı. İranlı bir yazarın toplumsal gerçekliklerle dolu bir romanıydı. Politik arka planı güçlü metinleri çevirmeyi seviyorum. Bende en çok iz bırakan çevirilerimden biri olmuştu. 10. sırada P.J. Parrish'in bir polisiyesi var, Little Death. Basılmayan ilk çevirimdi ve o zaman ne kadar çok üzülmüştüm anlatamam. Ama bu durum pek çok çevirmenin başına gelebiliyor. Konunun benimle bir alakası yoktu. Yayın politikası nedeniyle vazgeçtiler. 11. sırada Aşk Bir Masalmış var. Yazarı Cindy Madsen, Martı Yayınlarından çıkmıştı. Chick lit dediğimiz genç kızlara yönelik aşk temalı hikayelere bu kitapla giriş yapmıştım. Bir edebi şaheser olduğunu söyleyemeyiz ama kolay okunan, eğlenceli bir kitaptı. 12. sırada Eflatun Diyar var. William Henry Hudson'ın romanı Aylak Adam'dan çıkmıştı. Çevirdiğim ilk klasikti. Ülkemizde fazla duyulan, bilinen bir kitap değil ama portföyümde olduğu için memnun oldum. Beni oldukça geliştiren bir çalışma oldu. Kitabın kahramanı Richard Lamb adlı genç bir İngiliz. Babasının izni olmadan Arjantinli bir kadınla evleniyor ve birlikte Güney Amerika'ya, Uruguay'a, başkent Montevideo'ya kaçıyorlar ve Richard para kazanabilmek için diyar diyar gezerken başına gelmeyen kalmıyor. Kitap sadece bir macera romanı değil, aynı zamanda 19. yüzyıl Güney Amerika'sının sosyal, siyasal ve kültürel yapısını da yansıtıyor. 13. sırada Dinozor Sokağı 1 var. Yazarı Nick Falk. Final Yayınlarından çıkmıştı. Bu serinin ilk kitabıydı. Gerçek dinozorlarla maceraya atılan bir çocuğun yaşadıklarını anlatıyordu. Çok tatlı, komik ve sevimli bir çocuk kitabı. 14. sırada Dinozor Sokağı'nın devam kitabı var. Yine yazarı Nick Falk. Yine finalden çıkmıştı. Bunları çevirirken henüz kızım dünyaya bile gelmemişti. Geçen sene okuma yazma öğrendikten sonra ikisini de okuması beni çok mutlu etti.
15. sırada Amerikan Vampiri serisinin birinci kitabı var. Yazarlarımız Scott Snyder ve Stephen King, JBC Yayıncılık'tan çıkmıştı. Bu çevirdiğim ilk çizgi romandı. Hep aynı türde çeviri yapmaktan özellikle kaçındım ve bunun beni mesleki açıdan geliştirdiğine inanıyorum. Hayran olduğum Stephen King'in de imzasının bulunduğu bir kitabı büyük bir keyifle çevirmiştim. 16. sırada Kanseri Yen var. Yazarları Mustafa Camgöz ve Jane Plant. Bu Doğan Kitap'a yaptığım ilk çeviriydi ve ilk kurgu dışı çevirimdi aynı zamanda. Akademik yayınları, tıp sözlüklerini karıştırmak zorunda kalmıştım. 17. sırada Batman Arkham Tımarhanesi var. Yazarı Grant Morrison, JBC Yayıncılık'tan çıkmıştı. Batman çevirmesi teklif edilen hiç kimse bu teklifi reddetmez sanırım. Ben de çok severek kabul etmiştim. Arkham Tımarhanesi oldukça karanlık, tekinsiz bir hikayeydi. Portföyümde bulunduğu için mutluyum. Çevirdiğim 18. kitap Mutlu Ailelerin Sırları'ydı. Yazarı Bruce Feiler'dı. Mart Yayınlarından çıkmıştı. Amerikalı bir aile babasının kendi dinamiklerinden yola çıkarak kaleme aldığı, uygulanabilir öneriler içeren kolay okunan bir kitaptı. 19. sırada yine bir çizgi roman var. Harley Quinn 1. Yazarı Amanda Conner ve Jimmy Palmiotti. JBC'den çıkmıştı bu da. Çizgi roman severlere Harley Quinn'i anlatmama gerek yok herhalde. Ben de Çılgın Harvey ile bu sayede tanışmıştım. 20. sırada V for Vendetta var. Yazan Alan Moore ve David Lloyd. Yine JBC Yayıncılık'tan çıkmıştı. Çevirisini yaptığım en güçlü grafik romanlardan biriydi. Politik alt metni, distopik atmosferi ve sembollerle yüklü diliyle beni çok etkilemişti. Çizgi roman çevirilerinde metnin altına gizlenen anlamları yakalamanın ne kadar önemli olduğunu görmüştüm. 21. sırada Amerikan Vampiri 2 var. Scott Snyder yine JBC'den çıkmıştı. Zaten seriye çoktan ısınmıştım. Dolayısıyla devam kitapları benim için aynı evrene geri dönmek gibiydi. Hem temposu hem karanlık atmosferi çok sürükleyiciydi. 22. sırada Küçüklerin Koruyucusu Çırak var. Yazarı Tamora Pierce, KRP Yayıncılık'tan çıkmıştı. Orta çağ temasına sahip, güçlü kadın karakteriyle dikkat çeken bir genç yetişkin serisiydi. 23. sırada Küçüklerin Koruyucusu 3 var. Yine Tamora Pierce'ın kitabı, KRP'den çıkmıştı. Bu kitapta olaylar iyice derinleşiyordu. Karakter gelişimi ve macera hissi iyice öne çıkıyordu. Tasvirlerin çok detaylı olduğunu hatırlıyorum. 24. sırada serinin son kitabı var. Küçüklerin Koruyucusu 4, Lady Şövalye. Yazarı yine Tamora Pierce ve KRP'den çıkmıştı. Serinin sonu olması nedeniyle benim için duygusal bir vedaydı. Keşke daha iyi reklamı yapılsaydı ve daha çok basılsaydı. 25. sırada Benden Sonra var. Yazarı Colleen Oakley, yabancı yayınlarından çıkmıştı. Duygusal açıdan zorlayıcı bir romandı. Kanser teması, eşler arası bağlılık ve veda duygusu çok güçlüydü. Colleen Oakley çok satan, kitapları filmlere uyarlanan bir yazar. Bu kitapta da oldukça sinematik bir anlatım tarzı vardı. 26. sırada Amerikan Vampiri 3 var. Yazarı yine Scott Snyder. JBC'ye çevirmiştim bunu da. Ben bu serinin 6 kitabını birden çevirdim ama ne yazık ki 3'ten sonrası basılmadı. Herhalde yayın evi beklediği ilgiyi göremedi diye düşünüyorum.
27. sırada Karanlıkta kitabı var. Yazarı Laura Kay, Martı'nın alt markası olan Novella yayınlarından çıkmıştı. Ben bu kitabı kabul ederken bir aşk hikayesi olduğunu sanmıştım. Çünkü İngilizce başlığı Hearts in Darkness'tı. Ama asansörde geçen bir erotik <laughs> roman çıktı. Bu da benim için farklı bir deneyim oldu. 28. sırada Witches var. Scott Snyder'ın çizgi romanı, yine JBC için çevirmiştim. Karanlık ve ürkütücü konusuyla akılda kalan bir kitaptı. Çizimleri çok başarılıydı. Hikaye sürükleyiciydi. Çevirirken çok keyif almıştım. Basımı planlandığı halde maalesef bu da çeviri aşamasında kaldı. 29. sırada Andrew Browley'nin Sıra Dışı Hikayesi var. Yazarı Sean David Hutchinson yabancı yayınlarından çıkmıştı. Hastane ortamında geçen kayıp, yas ve gençlik temalarını bir araya getiren bir romandı. Scott Snyder'ın çizgi romanı yine JBC için çevirmiştim. Bu da basılmadı ne yazık ki. Karanlık bir korku hikayesiydi. Bence basılsaydı çok sevilirdi. 31. sırada Bu Şarkı Hayatını Kurtaracak var. Leila Sayes'in kitabı, yabancı yayınları için çevirdim. Müzik teması, kimlik arayışı ve gençliğin sıkışmışlığı çok samimi bir şekilde işlenmişti. Müzikseverlerin özellikle seveceğini düşündüğüm bir kitaptı. Geldik 2016 yılına. 32. sırada Ağustos Böceği'nin 8. günü var. Yazarımız Mitsuyo Kakuta, Doğan Kitap için çevirmiştim. Çevirisi beni duygusal açıdan zorlayan metinlerden biriydi diyebilirim. Anne çocuk ilişkisi, kayıplar, yalnızlık ve aile bağları gibi temaları incelikle işleyen modern bir romandı. O dönemde üyesi olduğum kitap kulübünde de bunu okuyup üzerine tartışmıştık ve çok beğenmiştik. 33. sırada Uyanış var. Scott Snyder'ın ve Sean Murphy'nin çizgi romanı. JBC için çevirmiştim. Bilim kurgu, korku ve denizaltı mitolojisini bir araya getiren, atmosfer olarak gerçekten özgün bir çizgi romandı. 34. sırada Saklı Çocuk var. Camilla Läckberg'in polisiyesi. Doğan Kitap için çevirmiştim. Camilla Läckberg'in İskandinav polisiyesi atmosferini en yoğun şekilde hissettiren romanlarından biriydi. Soğuk coğrafya, aile sırları ve geçmişle yüzleşme temaları iç içe geçmişti. Läckberg çevirmeye bu kitapla başladım ve hala büyük bir keyifle de devam ediyorum. 35. sırada Amerikan Vampiri 4 var. Yine Scott Snyder'ın romanıydı. JBC için çevirmiştim. Bu da basılmadı. Serinin ilerleyen kitapları artık benim için bir alışkanlığa dönüşmüştü ve hızlı bir şekilde çevirebiliyordum. 36. sırada da basılmayan bir çevirim var. You're Never Weird on the Internet. Yazarı Felicia Day. Son derece eğlenceli ve içten bir anı kitabıydı bu. İnternet kültürü, geeklik ve kendini kabullenme üzerine tatlı bir metindi. Bu da o dönemin yayın politikasına kurban gitti. Oysa ben çok severek çevirmiştim. 37. sırada Amerikan Vampiri 5 var. Yine Scott Snyder'ın kaleminden çıkmıştı. Bu serinin en güzel tarafı bir numaradan başlamasanız bile hepsinin ayrı ayrı okunabilmesi. O yüzden eğer İngilizce baskıları edinebilirseniz Türkçeleri olmasa bile kolayca okuyabileceğinizi ve keyif alabileceğinizi düşünüyorum. 38. sırada Yan Evin Sırrı var. Yazarı Shari Lapena, Doğan Kitap için çevirmiştim. Hızlı akan, bir oturuşta bitirilebilecek türden, sürprizleri bol olan bir gerilim romanıydı. Kayıp bir bebek vakası üzerinden ilerleyen hikaye, aile sırlarını, güven sorunlarını ve komşuluk ilişkilerinin karanlık yanlarını anlatıyordu. 39. sırada Amerikan Vampiri 6 var. Bu serinin son kitabıydı. Yine Scott Snyder yazmıştı ve JBC için çevirmiştim. Dediğim gibi eğer İngilizce baskıları temin edebilirseniz okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Özellikle vampir hikayelerini seviyorsanız.
40. çevirim Gurur ve Önyargı'ydı. Jane Austen'ın meşhur klasiği, İthaki ve yabancı yayınları için çevirmiştim. Jane Austen çevirmek aslında büyük bir sorumluluk. Hem dönem dilini, hem de toplumsal eleştiriyi, hem de ironiyi ince ince taşımanız ve işlemeniz gerekiyor. Elizabeth Bennet ve Darcy arasındaki çekişmeli ilişki, dönem ahlakı, sınıf eleştirisi ve Austen'ın keskin gözlemleri çeviride çok dikkat isteyen unsurlardı. İngiliz edebiyata duyduğum hayranlığı pekiştiren, portföyümde bulunduğu için ayrıca gurur duyduğum bir çalışma oldu. 41. sırada Deniz Kızı var. Camilla Läckberg'in polisiyesi, yine Doğan Kitap için çevirmiştim. Kaybolan bir yazar, gizemli mektuplar ve küçük bir kasabanın karanlık sırları ekseninde ilerleyen bir hikayeydi. Läckberg'in yarattığı o soğuk ve tekinsiz atmosfer her sayfada hissediliyordu. 42. sırada State of Wonder var. Yazarı Ann Patchett. Hep kitap için çevirmiştim. Etik ikilemler ve insan ilişkileri üzerine düşündürücü bir romandı. Basılmadığını en çok üzüldüğüm kitaplardan biri oldu. Çünkü telifli sözleşme olduğu için ufacık bir avans dışında hiçbir kazancım olamadı. Neden basıldığını da hala anlamış değilim. Çok güçlü bir metindi. 43. sırada Bir Skandalın Anatomisi var. Yazarı Sarah Vaughan. Yabancı yayınlarından çıkmıştı. Mahkeme sahneleri, medya baskısı ve güç ilişkileri çeviride oldukça dikkat isteyen bölümlerdi. Özellikle kadın bakış açısıyla yazılmış olması beni ayrıca etkilemişti. Geçtiğimiz yıllarda Netflix'te dizisi de çekilmişti bu kitabın. 44. sırada Günahkar var. Tess Gerritsen'ın polisiyesi. Doğan Kitap için çevirmişti. Tıbbi gerilim türünün ustalarından biri olan Gerritsen'ı çevirmek hem keyifli hem de oldukça öğreticiydi. Laboratuvar terminolojisi ve adli tıp detayları nedeniyle bolca araştırma yapmam gerekmişti. Polisiye severler için sürükleyici bir hikaye. 45. sırada Hayalet Adası var. Yine Camilla Läckberg'in kitabı. Doğan Kitap için çevirdim. Serinin bu kitabı da soğuk atmosferi, geçmişten gelen aile sırları ve dramı bir araya getiriyordu. 46. çevirim The Surface Breaks oldu. Yazarı Louise O'Neill'dı. Yabancı yayınları için çevirmiştim. Küçük Deniz Kızı'na modern ve feminist bir yorum getiren güçlü bir genç yetişkin romanıydı. 47. sırada Gerçek Bir Dahinin Bir Yılı var. Yazarı Stacey Madison, Epsilon Yayınları için çevirmiştim. Eğlenceli, komik ve genç okurlara hitap eden bir kitaptı. Günlük yazıları, e-posta ve mesaj akışlarıyla ilerleyen anlatımı çevirmek hem çok keyifliydi hem de kızımın doğumundan sonra çeviriye geri dönmem için yumuşak bir geçiş sağlamıştı. 48. sırada Tacizci var. Lars Kepler'ın kitabı Doğan Kitap'tan çıkmıştı. Oldukça yüksek gerilimli, sert ve karanlık bir polisiyeydi. Bazı sahneleri oldukça sertti ama kurgu çok sağlamdı. 49. sırada Pinokyo var. Carlo Collodi'nin meşhur çocuk kitabı. Kızıl Panda için çevirmiştim. Klasik bir çocuk kitabını çevirmek benim açımdan güzel bir deneyim olmuştu. 50. sırada Payıma Düşen var. Bu daha önce Martı Yayınlarından çıkan Mevsim Hep Sonbahar'ın yeni baskısı. Yordam Kitap'tan çıkmıştı bu sefer. Bence bu başlık çok daha isabetli oldu. İlk başlığın kitabın derinliği için hafif kaldığını düşünmüştüm. 51. sırada Melek Koleksiyoncusu var. Yazarımız yine Camilla Läckberg. Doğan Kitap için çevirmiştim. Serinin yine aile sırlarıyla bezeli oldukça karanlık bir hikayesiydi. İsveç'teki şaibeli kimsesiz çocuk ölümlerinden yola çıkılarak yazılmış bir romandı. 52. sırada Kendine Ait Bir Oda var.
Yazarı Virginia Woolf, Doğan Kitap için çevirmiştim. Feminist edebiyatın kilometre taşlarından birini çevirmek büyük bir sorumluluktu. Woolf'un düşünce akışını ve ironik dilinin hakkını vermeye çalıştım. Portföyümde bulunmasından gurur duyduğum işlerden biri. 53. sırada Şifre var. Camilla Läckberg ve Henrik Fexeus'un ortak romanı Doğan Kitap için çevirdim. Läckberg'in Henrik Fexeus'la yazmaya başladığı kitaplar bence yazarlığını ve kitaplarını bambaşka bir seviyeye taşıdı. Bu da psikoloji, illüzyon ve suçun iç içe geçtiği ilginç bir polisiye. İki yazarın tarzını aynı metinde hissedebilmek çeviri açısından hem zorlayıcıydı hem de keyifliydi. 54. sırada Doğum Günü Kızı var. Yazarımız Penelope Douglas. Doğan Kitab'ın alt markası Dex Yayınları için çevirmiştim. Yine chick lit türünde bir aşk romanı sandığım, sonradan erotik çıkan bir kitap oldu. Bu kitaptan sonra bir daha erotik çeviri almamaya karar verdim. 55. sırada Sundial var. Güneş Saati olarak çevirdim. Yazarı Catriona Ward. Tekinsiz atmosferi, aile dramı ve psikolojik gerilim unsurlarıyla oldukça karanlık bir romandı. Catriona Ward'un dili zengin ve çok katmanlı. Çevirmesi hem zorlayıcıydı hem de öğretici oldu. Umarım yakın zamanda basılır. 56. sırada Babil var. Yazarı Rebecca Kuang, İthaki Yayınları için çevirdim. Bu çeviri benim için dönüm noktası oldu. Çevirdiğim en iddialı ve en çok ses getiren kitaplardan biri. Dil, sömürgecilik, çeviri kuramı ve güç ilişkileri üzerine yazılmış, benim mesleki kimliğimle birebir örtüşen bir romandı. Çok emek verdiğim projelerden biri oldu. Babil'in bende her zaman apayrı bir yeri olacak. 57. sırada Tarikat var. Yine Läckberg ve Fexeus'un ortak romanı Doğan Kitap için çevirdim. Bir tarikatın iç dünyasını, manipülasyon mekanizmalarını, toplu psikolojiyi ele alan, rahatsız edici ama sürükleyici bir hikayeydi. Masum gibi görünen tarikatvari oluşumların aslında ne kadar tehlikeli olabileceğine dikkat çeken nefes nefese bir kurguydu. 58. sırada The Mere Wife var. Maria Dahvana Headley'nin romanı İthaki Yayınları için çevirdim. Bu da henüz basılmadı. Beowulf'a modern ve feminist bir yorum getiren sıra dışı bir uyarlamaydı. 59. çevirim Katabasis oldu. R.F. Kuang'ın romanı yine İthaki Yayınları için çevirdim. Babil'den sonra tekrar Kuang çevirmek hem heyecan vericiydi hem de büyük bir sorumluluktu. Peter ve Alice'le cehennemin farklı katları arasında yolculuk etmenin bu kadar keyifli olacağını hiç düşünmemiştim. Kanalda hem Babil hem de Katabasis hakkında detaylı bir videom var. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. 60. çevirim Boğulma Teorisi oldu. Yabancı Yayınları için çevirdim. Yazarı Ava Reid. Bu güzel baskılı kitap için kullanabileceğim pek çok sıfat var. Masalsı, epik, korkunç ve gizemliydi. Ava Reid'in atmosferi gerçekten tarif edilmesi zor bir karışım. Karanlık bir peri masalı gibiydi ama bir yandan da mitolojik bir destan havası taşıyordu. Çevirirken bu tuhaf karışımın tonunu yansıtmaya çalıştım. Çok değişik ve güzel bir deneyimdi. 61. sırada Mirage var. Bunu henüz yeni teslim ettim Doğan Kitap'a. Camilla Läckberg ve Henrik Fexeus'un ortak çalışması. İskandinav polisiyesi sevenler 2026'da bu kitaba kavuşabilecekler. Mina ile Vincent'ın macerası hız kesmeden devam ediyor. Bu da oldukça kalın ve detaylı bir kitaptı. Dili beni zorlamasa da Vincent'ın akıl oyunlarını çevirirken biraz zorlandım. Ama eminim ki okuması çok keyifli olacaktır.
Metin yayın evine gitti, süreç başladı, basılmasını iple çekiyorum. Evet, 2012 ile 2025 yılları arasındaki çeviri portföyüm bu şekilde. Bu listeye yeni kitaplar eklendikçe her yılın sonunda bu tür videolarla portföyümü güncellemeye devam edeceğim. Peki sizin bu kitaplar arasından okuduklarınız var mı? Yorumlarda mutlaka yazın, sohbet edelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.